Mehmet'ten intikam almak ister misin?
<laughs> İntikam mı? Sen iyi misin ya? Adamın hayatını mahveden benim mahveden. Ne intikamından bahsediyorsun sen?
O da senin hayatını mahvetmiş ama. Yaşadığın yeri gördüm Yekta. İnsanın orada yaşaması bir tercih olamaz.
Ben Mehmet'in karşısına çıkamam. Yani hele bu halde hiç. Hiç çıkamam. Öldürür vallahi.
Bu kadar korkak olma be Yekta. <laughs>
Sen neden Mehmet'le bu kadar ilgileniyorsun? Nedir senin çıkarın?
Beni boş ver. Şu anda senin hikayenle ilgileniyoruz.
Anlat dedin anlattım. Benden bu kadar. Rahat bırakın beni. Tamam. Benim Mehmet'le bir sorunum yok. Olsun da istemiyorum.
Bak Yekta, kimse seni zorla tutacak değil. Ama o delikte korkak bir sıçan gibi yaşamaktan bıkarsan eğer, Yıldırım'ı ara. Sana geride bıraktığın o hayatı altın tepside sunayım. İstersen.
Eyvallah.